Arkadaşlar selamlar, ben Oğuz. Bugün sizlerle saat geç biraz, o yüzden çok bağıramıyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün elimizde böyle bir mezarlık destesi, böyle bir mezarlık destesi daha, böyle bir köstebek destesi, böyle de bizim klasik muhafız destemiz var. Bugün dört maç atacağım. Bütün maçları koyacağım. Win, lose, artık ne gelirse. Ee, ilk bizim klasik muhafızla başlayalım. Açılışı yapalım. Böyle üç dörtten geriye gideceğim. Böyle böyle gideceğim. Hadi gelin ilk maçımıza geçelim. Bakalım ilk el kim geldi? Bir bol şans diyelim. Klasik destemizle oynuyoruz ilk el. Domuzcuk bölerek başlayacağım. Evet, kötü oldu. <laughs> Bir şok birliği atalım. Sağ varil. Oduncu tutarsınız herhalde ya. Bak bana kart attırmayın. Tamam, hemen uçan makine. Bok yedik bu arada. Alev topu mu atsaydım acaba? Bir tane vuracak mı? Çok güzel. Sadece ölüm hasarı. Sorun yok. Ölüm hasarı olur. Rakip oduncu balon oynuyor. Bakalım. Aha, aha, eyvah diyor, eyvah. Altı şövalyeyle güzelce savunalım. Güzel. Baloncu sıkıntı bize bu arada ya. Ne yapacağız ki? Oduncu atacak buna. Zaten belli. O yüzden hiçbir şey atmayacağım. Bekleyeceğim. Bekleyeceğim. Biliyorduk zaten. Sorun yok. Bir kafes. Şok birliğini tutacağız elimizde bir süre. Çünkü adam oduncu oynuyor. Ama burada domuzcuk basacağım. Evrim dönsün diye. Elimizde bulunsun. Bakalım ne atacak. Oo, Tesla'sı varmış. Hmm. Tamam, çok güzel. Sorun yok. Bir varil. İskelet ordusunu bir alalım. Şimdi muhafız bastığım an adam köprüden girebilir. O yüzden muhafızı çok iyi zamanda basmam lazım. Şimdi. Tamam, dört iksir doldu. Şok birliğiyle tutarız. Evet, balon geliyor. Tamam, şok birliği. Dondurması var mıdır acaba ya? Dondurması yok sanırım. Güzel, tuttuk. Hmm, sağdan bir de atak yaptık üstüne. Çok güzel. Çok güzel. Yakın menzilini çıkarttı. Oduncusuna da iksiri yok. Hemen özellik. <coughs> Çok pardon. Hadi. Ah be. Çok pardon, boğazımda hemen bir gıcıksal bir şey oldu da. Tamam, makine köşeden. Şimdi makinenin önüne muhafız. Sonra evrimli domuzcuklar, bu maçı burada bitireceğiz. Hazırsanız. Tamam. Sağ kule gitti. E ne atacak ki? Tesla'yı sola attı. Atabileceği kart yok. Domuzcukları tutabileceği bir kart yok. Sağ kulesi gitti bu arada. Sol için bir şey diyemem de. Sağ almışızdır ya şu an. Alamadık mı?
Tamam alev. Oraya güzel bir alev topu. Yo yo yo, hiç öyle düşünme. Onlar ilerleyemeyecek zaten. Çok güzel. İki kulesi de bir can adamın. Hemen muhafızla hatamızı tazeleyelim. Şu oyunu yavaştan bitirelim. Şimdi domuzcuk bassaydım Tesla atacaktı. Domuzcuk basmadım. Safe oynadım. En kötü iki tane alev topu döndüreceğiz. Ne yapalım? Tamam, burada bir şok birliği. Oduncu altı şövalyeyle oyala. Alev topu atamadım. Ama domuzcukla girerim ya burada. O kadar da değil. Bir alev topu. Tamam, en kötü alev topu döndüreceğim. Keyfi bilir. Keyfi bilir. Tamam, makine. Bir muhafız. Abo, çok kötü yakalandık ya. Tamam, sorun yok, sorun yok. İyi oyundu. Ya bol şans değil be. Ağlama be. Bu da yeni emoji. Oyun bedavaya dağıttı. <laughs> Hemen bol şans diyelim. Köstebek destemize geçtik. Bakalım en tehlikeli, en korktuğum bu. Bu arada çünkü kart seviyeleri düşük bunun. Bir Tesla ile başlayalım, evrim dönsün. Bak işte. Al işte. Yetiştiremedik şövalyeyi. Madenci vurdu kulemize. Bu madenci balon oynuyor olabilir. Profilinde vardı çünkü balon vardı. Bakalım, bilmiyorum nasıl tutabileceğiz mi? Tamam, bir goblin yıkıcı atalım biz ya arkadan. Havaya vuran kartımız sınırlı. Evet. Nanayı yedik. Ben size söyleyeyim. Zehir mi basayım? Ya ki defansif köstebek atayım ya. Gelsin. Kule çalışır. Bir ateş ruhu. Kartopuyla iteceğim. <laughs> Kartopuyla itemedik. Maalesef. Kulede patladı. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Hemen bir iskeletler. Güzel. Silahşörün kafaya şövalye. Gayet iyi. Tamam, bir goblin yıkıcı. Artık biz de ilk hatamıza yavaştan başlayalım. Şöyle kenara doğru atacağım köstebeği. Bakalım. Köstebeğe ne cevabı var? İzleyelim. Varili varmış. Oo, varil sıkıntı. Hadi bir vurur kuleye. Güzel. Bir tane daha. Güzel. Kulede patla sen de. Of, çok güzel. Çok güzel hasar. Tamam. Hemen Tesla. Ya zehir basmayacağım burada. Bir kar topu. Silahşörü itsin. Tamam, güzel. İskeletler. Tamam. Çok güzel. Çok güzel savunduk. İksirim olsa köstebek atardım da. İksirim yok. Ya var da şu an basamam.
Neredeyse sıfır iksir. Acaba bassa mıydım? Onun da yok gibi sanki. <laughs> Tamam bekleyelim ya. Agresifliğe gerek yok. Sadece köstebek atacağım bu tur. Biraz daha sağlı attım. Fark ettiğiniz üzere. Bilerek yaptım onu. Tamam bir Tesla. Aa köstebek şeye gitti. Tamam zehir. Balona <laughs> hasar verebildiğimiz kadar verelim. Şövalye. Ya klasik madenci yerine atıyorum. Gitmiyor ki. Hemen önüne iskeletler yetişti. Sadece vuruş hasarı alırız. Tesla geldi. Güzel. Kuleye zehir vermeyi unutmayalım. Sonra sıkıntı, canım sıkılabilir birazcık. Güzel. İskeletler. Tamam Tesla. Sorun yok. Şimdi köstebek. Bizde sıra, atak sırası. Güzel. Bir şey atarsa kar topuyla uzaklaştıracağım. Hmm, doğru varili vardı. Boşa kar topu bastık. Ama kuleye vuruyoruz ama he. Hemen desteği çevirelim. İskeletler, şövalye, evrimli Tesla. Bir dev kartopuyla uzaklaştıracağım onu. Tesla'mıza vurmasın. Bir arkalı köstebek. Varili şaşırsın diye. Güzel. Zehirli silahşörü alalım. Tamam, okey. Şu an okeyiz. Şimdi bir iskeletler Tesla'yı gene çevirmemiz lazım. Tam diyecektim ki adam şimdi Tesla şey basar. Şövalye yetişti. Güzel. Tesla güzel konumda. Şövalye kes onu ama artık. Köstebeği gene sağla atacağım ya. Bakalım ne atacak. Tamam zehri direkt bastım. Tamam iskeletler hazır. Tamam bir Tesla. Ya defansif köstebek de atabilirim de. Gerek olduğunu sanmıyorum şu an. İki kulede çalışacağı için. Hemen biz bir köstebek ata. Köprüden goblin yıkıcı. Zehirle şöyle güzelce vuralım kulesine. Elimizde evrimli Tesla var zaten. Dev kartopu. Kuleye güzel bir hasar kitleyelim. Tamam iskeletler ona yeter. Bir köstebek daha çevirelim. Tesla geldi evrimli. Güzel. Bir zehir. Balonu alsın gitsin. Çok güzel. Vurun kuleye. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Hatasız. İyi oyundu diyelim. Hatasız. Video akşama kaldığı için çok konuşamıyorum ama şöyle bol şans diyelim.
Güzel.
Yani şey, bağıramıyorum. Kar topu. Tam zamanda atınca hiç vurmuyor. Allah kahretsin. Ha benim kartopu ama on dört level ya. O yüzden vurdu bu arada. Kartopu on dört level benim. Doğru. Max değil ya deste, o yüzden vuruyor arkadaşlar. Ama siz, de, siz yapsanız vurmaz.
Hmm, lan zehir. Bu deste zehir yok ki. Doğru. Lan az önceki elden zehir bağımlılık yaptığı için tam bir yaramaz. Şeyi koruyalım. Hatta önüne dev iskelet atacağım fırının. Hadi o cadıyı kesin artık. Haydi bakalım. Gayet güzel. Oh, mega'yı bastı. Oh. Tamam, şok birliği yavaş yavaş eritsin. Hadi öldürün ama. Oyalanmayın. Çok güzel. Bakalım ne atacak. Bunda binici de vardır he. Dememle basması zaten bir oldu. Biraz sıkıntılardayız. Bir yaramaz şu prenses. Prensi almamız lazım. Pardon, prensesi. Prens ne lan? Prensi Allah söyletti valla. Ya basılmaz oraya da lanet ya. Ne yapacağız? Zıpla lan onu kafaya. Çok güzel. İyi bari. Güzel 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 güzel. Biraz geride başladık ya. Ne yapalım? Burada kartopu atacağım bu arada. Evrim dönsün diye sadece. Tamam, güzel. Ya. Ay, yapabileceğim bir hamle yoktu ya. Kartopu elimizde yoktu. Dönsün diye attım da. O yüzden sıkıntı oldu. Binici gelebilir. Gelmeyebilir. Ben şöyle bir yaramaz atayım. Fişekçiyi kessin. Güzelce ne? Bu arada yaramaz falan da on dört level. O yüzden kartlarımız biraz leveli düşük. O yüzden yapacak bir şey yok. Ben binici geleceği belliydi zaten. Kartopuyla oyalanalım. Şok birliği. Kuleyi hiç vurmasın. Tamam, bir dev iskelet. Güzel. Fırını koruyalım. Goblin lanetiyle aslında onları gobline çevirsek. Cadıyı kesebilir miyiz buradan? Mezarlık basamam. Çok riskli. Ben bir kulübe daha. Ben güzel. Bir fırın daha. İkinci kulübe. Oğlum cadı ölmüyor lan. Evrim cadı ölmüyor. Kartopu. Hadi lan bir şeyler olsun artık. Şu cadı ne zaman ölecek? Ölecek mi ya da? Oğlum kulem gitti ya. Bu nasıl bir kart ya? Ya da ben savunamadık. Beceremedik savunmayı. Maalesef bu maçı kaybedeceğiz gibi. <laughs> Üzülerek söylüyorum ki.
Ya binici vuracak. Ama mecbur. Bastık da bir şey yaramadı ki. Önden bir fırın bassam. Yok ya, tutamıyoruz ki. Evet, geçmiş olsun. Bu maçı verdik maalesef. Gelelim son maçımızda. Bu da bir mezarlık destesi. Bunu da şu an en çok kazandıran mezarlık destesi diye seçtim. Bu arada bakalım gerçekten kazandırıyor mu? Göreceğiz. Bu arada max değil kartlar. O yüzden yani ya bazı kartlar max değil. Adam havan oynuyor. Bakalım savunabileceğiz mi? Şövalyem hazır. Basacağım. Ya çok kötü oynadım burayı gene ya. Üf, havan basarsa ne yapacağız ki şu an? Bir iskelet bölelim. Top. Topa bıraktım. Havan sağdaki iskeleti görecek. Tamam, buz ruhuyla hallettik. Güzel. Şimdi tamam, sağ varil atarız ya. Ne yapalım? Varil. Tam zamanında. Güzel. Şimdi bunun önünü şövalyeyle korursak. Sonra mezarlık hata yapsak. Aha güzel. Topçu var kulesinde. Mezarlığı basacağım. Özellik. Sırf fırın ölmesin diye bastım bu arada. Hadi topçuyu kes bari. Top arabasını kes. İyi. Hiç yoktan iyidir. Ee, topu çok kötü attım. Fırında atmamız lazım. Tamam, güzel güzel güzel. Havan kuleye de değil. Hadi kes artık fırın. Çok güzel. Çok güzel. Tamam, fırına bir şey atması lazım. Yoksa kulesine vuracak. Bir şövalye. Zor. Adam zorluyor bayağı ha. Yalnız. Mezarlık basmayacağım burada tabii ki. Tamam. Biz de kartlarımızı döndürelim. Aslında güzel bir fırsat. Bir varil. Sağdan boş yere hasar yemeyelim. Tamam, topumuz döndü. Sıkıntı yok. Tamam, onu hemen keselim. Bir daha çevirelim kartlarımızı. Zehir atmayacağım. Bir top koyalım. Ah, yakalandık. Sağdan da bakalım. Varil ya oraya.
Oraya bir zehir. Güzel gider. Tamam, iskeletlerle çekelim. Evrimli fırın. Tamam, varille ikisini de aldık. Çok güzel. Savunmayı güzel kurduk. Okey. Zehirle biraz kulesine vuralım ya. Buzcuya zehir attım o yüzden. Şövalye. Güzel oyalasın. Buz ruhu güzel. Varille şeyi keselim. Havana bir varil. Kuleye kilitlenmiş olabilir ya. Üf, yetiştiremedik. Tamam, zehir atacağız ya mecbur. Son topla patlatırız. Top mecbur erken. Tamam, bir fırın. Varilimiz var. Aa, varili bastım. Tamam, güzel güzel güzel. Oyalan oyalan. Ee, bok yedik. Bok yedik. Havan kulede ya. Öf. Emoji yedik adamdan. İşte hata yaptık. Ee, arkadaşlar maçlar şöyle peş peşeydi, göstereyim. Ee, savaş günlüğü. Son iki maçı yenildik. İlk iki maçı da kazandık. Nasıl oldu ben de anlamadım. Muhafız zaten biliyorsunuz main destem. Köstebek değil ama adamı vallahi oynatmadık. E, bu mezarlıkları zaten biliyorsunuz ben çok kötü oynuyorum. <laughs> Yapacak bir şey yok. E, çok ilerleyemedik. Hatta hiç ilerlemedik. iki bin iki los. Ben sonra çıkarırım ya üçüncü lige falan muhafızla. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.